Onun için menzilde olalım, çayırda olalım, bahçede olalım, evimizde olalım. Sohbet zamanı rahmet geliyor. Sohbet bir kanaldır. Bir faiz kanalıdır. Düğme var orada, düğme vurursun. Düğme nedir? Kalben istiyorsun. Arap! Sadat'ım benim evime gel diyorsun. Sadat menzilde senin oradaki evine nasıl gelsin? İşte iki tane sofi davet edersin. Sofi evine gelir, bakarsın Sadat hop gelir. Bak! Sadatlar sofilerle beraber. Sadat'ın gelmesi manevidir. Her eve girer. Her sofinin ziyaretine gider mürşit. Ya! Ama mürşit eğer mürit istese gider. İstese gider. Şimdi biz burada ne olduk? Boş kaldık. Ne oldu değil mi? Ne dedik? Seyda. Şimdi gidin dağın tepesine de seyda deyin, orada da feyz gelir. Yani Seyda'yı nereye davet edersen seyda oraya davete icabet eder. Çünkü biz Seyda'yı istiyoruz, seviyoruz. Seyda geldiği zaman ne olur? Rahmet gelir, feyiz gelir, bereket gelir, nur gelir. Bak eskiden bizim Araplar vardı amcalar, böyle yaşlı Araplar vardı. Böyle geceleri hiç uyumazdı. Bir sohbet açardı akşam yatsıdan sonra. Herkes gözünü kapatıp kalp gözünü açıp dinliyordu. Doldura doldura kalpler doluyordu. Hiç kimsede uyku yoktu. Sabahlara kadar uyku kaçırdı. Şimdi bizim uykumuz niye var? Ya Rabbi! Biz kalpten dinlemiyoruz. Ha biri orada kasidesi, biri orada sohbet ediyor, biri orada kalple dinlemiyoruz. Eğer biz gözümüzü kapsak kalben hakikaten bu abi bir şeyler anlatıyor. Bu Sadat buna fişi takmış. Bu anlatıyorsa ben Sadat'ımda bir şey koparacağım diyorsa hemen kalple dinlemek lazım. Ben Sadat onu pompalı dolduruyor. Ben anladın mı? Bir tek kelime bin işe, işe yarıyor. Bir kelime. Burada alırsın, bakarsın gittiğin yerde senin işine yarar. İşine yaramazsa komşunun işine yarar. Komşunun yararsa arkadaşın işine yarar. Hiç boşuna Sadat'la kimseyi konuşturur. İlahi diyoruz. İlahi, ilahi bize bir ilahi söyle. Peki bu ilahi nedir? Zaten ismi üzerinde. Yani Allah'ın rahmeti demektir. Mürşidin feyzi demektir. Resulullah'ın nur rahmeti demektir. Bu üç tane feyz birleşiyor. Allah'ın rahmeti, Resulullah'ın feyzi mürşide geliyor, mürşiden müride geçiyor. Nasıl bu, bu ceyranlar hepsi gelmiş, bir trafoya bağlanmış. Trafoda lampaları dağıtıyor. Şimdi Seyda Hazretleri bize trafo olmuş. Ama biz direk olmuş, biz lamba olmuşuz. Bu lampanın orada da bir tane şartel vardır muhakkak. Şartel nedir? yirmi beş, yirmi beş esnek vardır. Kalben dinlemektir. İstiyoruz ya gavsımız. Bunu Menzilde, menzilde. Bak sesim gavsa gidiyor, gavs burada. Yemin ederim menzilde istemezseniz öyle geldiğiniz gibi gidersiniz. Eğer boynunuzu bükmeseniz, eğer bir gözyaşı dökmeseniz, ey eyvah diye üzülmeseniz, eyvah ben burada geldim, benim mürşidim benim şu kolumu doldursun, doldurup da bir rütbe makam için değil, birileri istifade etsin diye.
Ay baba. Ay baba. Ay baba.
Biz burada malımızı götürürüz, babamızın malı değil. Bu Sadat'ın malıdır. Bize veriyorsa hayırlı mübarek olsun, götürdüğümüz yere satmak için varız biz. Biz satıcı olalım. Mahallede, evde, komşuda, orada, burada bu Sadat'ın feyzini anlatmasınız, hepimiz mesulüz. Kıyamet günü. Şimdi Seyda Hazretleri her mahalleye gidemez ki. Her vakıfa gitmez ki zahiri. Madem ki gidiyoruz, gidip orada anlatmamız lazım.
Ay.
Yeter ki seyda diyelim, yeter ki menzil diyelim, yeter ki vakıf diyelim. Yani sad ekten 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 ne oluyor?
Ay.
İşte oradan oraya, or bir bulaşık hastalığı gibi. Bak bir kişi geldiniz belki. İstanbul'da zamanla on kişiydi. Şimdi on binlerce insan geliyor. Şimdi bu abiler gitmiş orada vın yapmışlar. Vın vın. Seyda böyle, cami böyle, medrese böyle.
Allah.
Sekaside böyle, sohbet böyle derken işte biz böyle İslamiyet'i böyle kazandırıyoruz Sadat-ı Kiram. Yok bana ne? Kimin ne hali varsa görsün. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Ay baba.
Yılan bugün yaşadı, yarın seni de ısırır. Yılan bir gün komşunu ısırmış, yarın da sıra sana gelecek. Kötülük de, iyilik de çapayla olur. İki tane hırhız gavs demiş, eskiden iki hırhız bir köyde olsaydı, demiş senede on tane arkadaş bulurdu. On tane arkadaş buluyor ve şimdi de buluyor. Her e bir sofi on tane arkadaş bulamıyorsa demek ki sofide zayıf vardır. Sofi vın vın yapmıyor.
Ay baba.
Sofide mürşid sevdası yok. Din sevdası yok. Aşkı peygamber sevdası yok. Biz bugün kimler için yapıyoruz? Burada burası kimin kapısıdır? Resulullah'ın kapısıdır.
Ay baba.
Müslümanlar üzülmesin diye, Müslümanlar eziyet görmesin diye, Müslümanlar hep güzel yaşamalı, güzel istemeli, güzel yemeli, güzel konuşmalı, güzel oturup güzel kalkmalıdır. Eğer güzel hareketler yaparsak Resulullah sevinir. Resulullah sevinirse sahabeler sevinir. Sahabeler sevinirse evliyalar da sevinir. İmanı kamil olan Müslüman da sevinir. Ama kötülük çoğalırsa şeytan sevinir, sadatlar üzülür. Sadatların üzülmesi için, üzülmemesi için her yerde baş işiniz, gücünüz nedir? Anlatmaktır. Sadat-ı kiramı anlatacaksınız. Menzil-i şerifi anlatacaksınız.
Ay.
Kaside öğreneceksiniz. Kaside söyleyeceksiniz. Zikir çekeceksiniz. Kur'an okuyacaksınız.
Arkadaşlara gidip geleceksiniz. Hastalara başvuracaksınız. Yani böyle gevşek davranmamalıyız. Gevşek davranırsan bizim düşmanımız fazla davranıyor. Ya Rabbi! Nefis şeytan hiç durmuyor. Nefis şeytan hiç durmuyor. Kurulma nedir? Kallama nedir? Ne bilmiyor. Nefis şeytan. Bir de kötü arkadaşlar geliyor. O zaman bizi, biz üzülürüz. Mahallede zahmet çekiyoruz. Niye çekiyoruz? Bizim etrafımız hep sofi olursa biz de rahat ederiz. Bizim etrafımızda sofi olmasa, gerçek mümin olmasa biz de eziyet çekiyoruz, ızdırap çekiyoruz. Anladın mı? Yani bana ne demeyeceksiniz. Bana ne? E kim ne yaparsa yapsın, bugün o kötülük yapıyorsa sana gücü yetmiyorsa oğluna yaptırır, o komşuna yaptırır, arkadaşına yaptırır, teyzene, halana yaptırır. Onun için birlik beraberlik olalım. Bu doğudur, bu batıdır, bu Kürttür, bu Türktür, bu Laz'dır. Dini İslam'da böyle bir şey yoktur. Tek dindir. Tek Müslüman tek dine sahiptir. Dini İslam. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Tarikatımız nakşibendi tarikatıdır. Diğer tarikatlar da haktır ama biz bugün nakşibendi tarikatına bağlıyız. Nakşibendi tarikatına çalışmak zorundayız. Ya Rabbi! Bir tane dergi alıyoruz. O dergi dünyanın başka bir ülkede onunla vakıf açıyorlar Sadatlar. Yani o verdiğin beş milyon para boşuna gitmiyor. O verdiğin elli milyon para boşuna gitmiyor. Keşke bir bilsek nelere mal oluyor. Nelere. Bugün Sadatlar yüz yıl önceyi düşünüyorlar, ona bile yatırım yapıyorlar. Ya Seyda Hazretleri geçen sene cam yaptı. Bak dar geliyor. Değil mi? Bak külliye yapı yetmiyor.
Naam!
E bu Resulullah'ın kapısı boş durmaz ki, kıyamete kadar devam edecek. Bu kıyamete kadar bu sofilik devam edecek. Bu irşad kıyamete kadar devam edecek. Onun öyle düşünmemiz lazım. Böyle küçük düşünmemek lazım. Şöyle levha büyümüş diyorlar. Levha biraz daha geniş düşünmemiz lazım. Fazla zikir çekmemiz lazım. Fazla istiğfar çekmemiz lazım. Fazla rabıta yapmamız lazım ki bu ateşi böyle söndüreceğiz. Dünyada ateş zordur. Seyda Hazretleri Sultan Muhammed Raşid dedi eva kese ne ger ya nizana çahat eseri İslam'ı. Dedi dünyayı gezmeyen insan İslam'ın başına neler gelmiş haberi yoktur. Çünkü sadatlar manevi geziyorlar, biliyorlar. Kimler ne ah uf çekiyorsa, dünyanın öbür ucunda bir Müslüman acı çekiyorsa Seyda Hazretleri burada rahatsız olur. Haber olsun. Sizin haberiniz olsun yani. Çünkü neden? Seyda Hazretleri bu Müslümanların Allah tarafından görevlendirmiş bir evladır. Yani Resulullah tarafından görevlendirmiş bir evladır. Seyda-i Melaki'dir söyledi. Dedi sofiler, ben Gavs-ı Saniye cesaret edip sordum. Sultan Hazretlerine cesaret edip sormadım. Seyda Hazretlerine sordum. Dedim ki kurban bu nedir yani? Ben de alimim, benim medresem var. <clears throat> Hiç kimse gelmiyor bize, cemaat katılmıyor. Peki siz ne yapıyorsunuz da bu insanlar geliyor? Dedi Seyda tebessüm etti, la keyf etti, dedi melakidir. Sen çocuk musun?
E dedi bu Allah peygamberin işidir. Biz ne yapalım? Allah yaptı, o peygamber yaptı. Şimdi bu kapı Allah ve peygamber tarafından açılmış bir kapıdır. Seyda Hazretleri davetçidir. Bizi davet ediyor maddi olarak, manevi olarak. Manevi size gel diyor, maddi de bir kişi geliyor, vasıta oluyor. Vasıta, vasıta. Bir vasıtayla geliyoruz. Buraya niye geldik? Bir mürşidi kamile bağlandık. Nedir bu? Mesela trafo düşün, trafoya biz de bir ampul olduk elhamdülillah. Mesela o gelen ceyran bizim de bir lambamız var. Bir kalbimiz var. O kalbi mürşide bağladık. O Resulullah'tan aldığı nuru bize de aktırmaktadır. O rabita budur ha. yirmi beş estağfar çekiyoruz ya. Rabita rabita dedin de o mürşidin Resulullah'tan aldığı nuru bize de aktarıyor. O kalp ki ışık girse, nur girse orada zulmet kalmaz. Zulmet nedir? Buğuzdur, hasettir, kibirdir, bencilliktir, gururdur, dünya sevgisidir. Bunlar hepsi haram olan şeylerdir. Bunları çıkarmak mesele. Hiçbir doktorun gücü yetmez buna. Ancak ve ancak o Resulullah'ın nuru mürşidin iki kaşının arasına kalbe giriyor, kalbi temizliyor. Başka hiçbir güç oradaki zulmeti çıkarma hiç hiç hiçbir doktor anlamaz. Hiçbir bilgi, bilim adamı bilmez. Ancak o nur çıkarabilir. O estağfirullah diyoruz ya. Ancak o Allah kelamı giriyor. İki düşmanın bir arada oturmadığı gibi zulmetle nur bir arada olmaz. Ya nur olacak ya zulmet. Bak siz niye öyle hemen ha! Kulak veriyorsun? Demek ki o kalpteki nur. Eğer o kalpte zulmet olsaydı insan sağır olur, sağır. Bu kulaklar değil. Bunlarla dünyayı işleri öğreniriz, ahiret işleri unuturuz. Bu kulaklar. Ama kalp kulağıyla dinlediğimizde ahiret işleri de öğreniriz. Hayvah ölüm vardır. Hayvah Allah'ın emridir. Hayvah peygamber. Hayvah sahabe, hayvah.
Ay baba.
Bunları ne yapıyoruz?
Baba.
Bunları kalple dinlemek zorundayız. Bu kulaklar vurdu, geçiyor. Bak camilere gidin cuma günü. Hoca anlatıyor. Kimse kalp kulağıyla dinlemeyecek. Ancak nakşibendi dinliyor. Dışarı çıktığı zaman soruyorsun hoca ne dedi unutmuş. Çünkü adamın kalp kulağı çalışmıyor ki.
Ay baba.
Çünkü adam kalbin üzerinde zikir çekmiyor ki. Çünkü o kalp ki Allah'ın nuru girmemiş ki. Onun için dışarıda soruyorsun abi hoca bir şey anlattı mı? Anlattı bana, ben bilmiyorum. Sebebi gelince kalp çalışmadığı için. Bu tarikat-ı aliyye kalp üzeri çalışıyor.
Ay baba.
Kalp ki Allah'ın nuru giriyor. Orada kin, buğz, haset, ırkçılık çıkıyor. Allah'ın nur rahmeti giriyor. Resulullah'ın aşkı nimeti giriyor. Diyor fani Resul, fani Resul. Biz gideceğiz. Resulullah'la görüşmeyeceğiz. Kalben Resulullah'ı seveceğiz.
Ay baba.
Seyda Hazretleri'yle baş başa oturup konuşacak halimiz yok. Seyda Hazretleri muhabbeti kalbimize girerse her zaman